bin dokuz yüz kırk yılının ilk aylarında Avrupa'nın büyük bir kısmı çoktan savaşın gölgesine girmişti. Polonya haritadan silinmiş, Çekoslovakya parçalanmış, Fransa ve Britanya savaş halindeydi. Doğuda Sovyetler Birliği Baltık devletlerini yutmuş ve Finlandiya'ya saldırmıştı. Kıta çelik ve ateşle yeniden şekillenirken kuzeyde bir ülke hala sessizdi. Norveç, Birinci Dünya Savaşı'ndan bu yana sıkı bir tarafsızlık politikası izliyordu. Ne askeri bloklara katılmıştı ne de büyük güçlerin oyunlarına dahil olmuştu. Halkın büyük çoğunluğu savaşın dışında kalmanın mümkün olduğuna inanıyordu. Oslo sokaklarında insanlar günlük hayatlarına devam ediyor, hükümet yetkilileri dış tehditleri diplomatik yollarla savuşturabileceklerini düşünüyorlardı. Resmi pozisyon netti. Tarafsızlık korunacak, hiçbir savaşan taraf lehine hareket edilmeyecekti. Ancak uluslararası sistem küçük ülkelerin tarafsız kalmasına izin verecek durumda değildi. Norveç'in sahip olduğu doğal limanlar, deniz ulaşımı üzerindeki denetimi ve Kuzey Kutbu'na uzanan kıyı hattı onu Avrupa Savaşı'nın stratejik merkezlerinden biri haline getiriyordu. Modern savaş makineleri yalnızca silahlarla değil, ham maddelerle de yürütülüyordu. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Avrupa kıtasında başlayan büyük savaş sahada askeri stratejilerle sürerken geride devasa bir endüstri makinesi dönüyordu. Bu makinenin en kritik parçası ise çelikti ve çeliğin yapı taşı olan yüksek kaliteli demir cevheri savaşan orduların gerçek yakıtıydı. Avrupa'da bu kalitede demir cevherleri üretebilen sayılı kaynaklardan biri İsveç'teki madenlerdi. Yılın büyük bölümü bu demir cevheri İsveç limanlarından taşınabiliyordu. Ancak kış aylarında Baltık Denizi buzla kaplandığında sevkiyatlar duruyor, dış dünyayla bağlantı kesiliyordu. Tam da bu noktada Norveç'in kuzeyindeki Narvik limanı hayati bir önem taşıyordu. Narvik, yıl boyunca donmayan nadir limanlardan biriydi. İsveç'te çıkarılan demir cevheri trenle Norveç sınırına taşınıyor, Narvik üzerinden açık denizlere ulaştırılıyordu. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bu yolla yaklaşık on bir milyon ton demir cevheri taşındı. Bu miktarın yüzde sekseninden fazlası ise doğrudan Almanya'daki sanayi tesislerine gönderiliyordu. Demir sevkiyatı yalnızca sanayiyi değil, savaşın tüm seyrini etkiliyordu. Tanklar, toplar, zırhlı araçlar, cephanelikler, bunların her biri bu kaynağa bağlıydı. Dolayısıyla Narvik hattı aslında bir ülkenin cephe gerisindeki damar sistemiydi. Berlin'in savaş ekonomisini ayakta tutan bir arter haline gelmişti. Bu gerçek yalnızca Almanya'nın değil, Britanya'nın da dikkatinden kaçmadı.
Londra'da hazırlanan istihbarat raporlarında demir sevkiyatının Almanya için hayati olduğu tekrar tekrar vurgulanıyordu. Birkaç hafta içinde İngiliz istihbarat servisleri İsveç, Norveç ve Almanya üçgenindeki ticaret ağını ayrıntılı biçimde analiz etti. Britanya yönetimi içindeki savaş kabinesi bu hattın kesilmesi için farklı senaryolar geliştirmeye başladı. Bunlardan biri Norveç karasularına döşenecek mayınlarla sevkiyat gemilerinin rotasını kesmekti. Öte yandan Berlin'de bu tartışmalar dikkatle izleniyordu. Özellikle Almanya Deniz Kuvvetleri Komutanı Erich Raeder hazırladığı üst düzey raporlarla Narvik hattının kesilmesi durumunda savaşın seyrinin değişeceğini öne sürüyordu. Raeder'a göre Norveç yalnızca bu ticaret hattı nedeniyle değil, aynı zamanda askeri üs potansiyeli sebebiyle de önemliydi. Eğer İngiltere Norveç kıyılarına yerleşirse Alman donanması Kuzey Denizi'nde kuşatılır, denizaltı üsleri tehdit altına girer, hatta Kuzey cephesinde tam bir boğulma yaşanabilirdi. Bu nedenle Raeder, Berlin yönetimine şu uyarıyı yaptı. Eğer İngiltere önce davranırsa Kuzey elimizden alınır. Buna izin veremeyiz. Aynı dönemde Almanya'nın istihbarat servisleri de harekete geçmişti. Norveç limanlarının güvenlik açıkları, demiryolu hatlarının durumu, limandaki işçi sendikalarının eğilimleri dahi analiz ediliyordu. Plan açıkça şekillenmeye başlamıştı. Norveç, ekonomik ve stratejik sebeplerle kontrol altına alınmalıydı. Ancak kamuoyuna açıklanabilecek bir gerekçe gerekiyordu. Berlin yönetimi doğrudan kaynaklar için işgal yapamazdı. Bu yüzden propaganda dili özenle inşa edildi. Göstermelik bir diplomatik metinle operasyonun amacı Norveç'in İngiltere tarafından işgal edilmesini engellemek olarak tanımlanacaktı. Narvik artık yalnızca bir liman değil, bir savaşı öne çeken tetikleyici bir güçtü. Ve bu güç birkaç hafta sonra denizden gelen bir çıkarma filosunun önünü açacaktı. Bu noktadan itibaren süreç hızlandı. Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzda Almanya'nın yüksek komuta merkezinde Norveç ve Danimarka'ya yönelik operasyonun ilk şematik taslağı çizildi ve planın adı belirlendi. Weserübung, yani Weser Tatbikatı. İsmini Almanya içindeki Weser Nehri'nden alan bu operasyon dışarıya basit bir manevra gibi gösterilecekti. Ancak perde arkasında eş zamanlı iki ülkenin askeri olarak işgal edilmesini içeriyordu. Plan büyük bir koordinasyon gerektiriyordu. Çünkü Norveç'in kıyıları uzun, fiyortları derin, limanları dağınıktı. Kara birlikleri tek bir noktadan ilerleyemezdi. Bu yüzden altı farklı şehre eş zamanlı çıkarma yapılması öngörüldü. Oslo, Kristiansand, Stavanger, Bergen, Trondheim ve Narvik. Her biri ayrı bir kuvvet grubu tarafından hedef alınacaktı. Bu kadar geniş cepheli ve eş zamanlı bir deniz harekatı Almanya tarihinde ilk kez deneniyordu. Ancak kara birliklerinin başarı şansı hava desteğine bağlıydı. O yüzden Luftwaffe doğrudan planın içine dahil edildi. Oslo'nun kuzeyine paraşüt birlikleri indirilecek, havaalanları ele geçirilecekti. Böylece işgalin ilk saatlerinde Norveç ordusunun karşı saldırı yapma kapasitesi kırılacaktı. Operasyonun hedefi yalnızca askeri bir zafer değil, hızlı bir siyasi teslim oluş sağlamaktı.
Berlin, Norveç hükümetinin direnmeyeceğini, kralın ve kabinenin kısa sürede ülkeyi terk edeceğini düşünüyordu. Bu yüzden işgalin süratle gerçekleşmesi öngörüldü. Plan, kağıt üzerinde mükemmele yakındı. Ancak uygulamada Norveç'in göstereceği direnç, İngiltere'nin tepkisi ve sahadaki beklenmedik gelişmeler bu operasyonu Almanya için oldukça zorlu bir sınava dönüştürecekti. Nisan ayının dokuzuna bağlanan o gece olağan dışı bir hareketlilik vardı. Sessizliğin içinden ağır ağır ilerleyen savaş gemileri Norveç'in altı büyük limanına doğru yola çıkmıştı. Altı şehir aynı sabah hedef alınacaktı. Ancak o saatlerde Norveç'teki hiçbir resmi kurum böyle bir felakete hazırlanmış değildi. Başkent Oslo'ya yönelen filo, fiyortların labirent gibi kıvrılan sularında ilerliyordu. En önde donanmanın en yeni ağır kruvazörlerinden biri vardı. Blücher. Gemide yalnızca denizciler değil, çıkarma yapacak birlikler, silahlar, iletişim araçları ve hatta işgal sonrasında kullanılacak idari belgeler bulunuyordu. Plana göre Blücher, Oslo'ya hızla girecek, limanı kontrol altına alacak, ardından başkentin iletişim ve ulaşım merkezlerine el koyacaktı. Her şey saatli bir operasyondu. Bir dakikalık sapma bile tüm harekatı riske sokabilirdi. Ancak Berlin'de hazırlanan planın en zayıf halkası Norveç'in tepki süresinin hafife alınmış olmasıydı. Oslo fiyortun derinliklerine ilerleyen gemiler karanlıkta neredeyse fark edilmeden yol alıyordu. Ancak Oslo'ya denizden girişte dar bir geçidi kontrol eden eski ancak hala görevde olan bir topçu kalesi vardı. Oscarsborg. Bu kale çok uzun zamandır modern savunma sistemlerinden yoksundu. Hatta pek çok Norveçli subay böyle bir yapının bir gün gerçekten ateş açma gereği duyacağına dahi inanmıyordu. Ancak kaderin cilvesiyle tam da o sabaha karşı saat dört yirmi civarında Alman gemileri geçide girmeye hazırlanırken Oscarsborg'dan ilk top atışı geldi. Ardından su altına yıllar önce yerleştirilmiş, artık çoğu kişinin varlığını bile unuttuğu torpido tüpleri aktive edildi. Blücher ağır darbe aldı. Gemide çıkan yangın kısa sürede kontrol edilemez hale geldi. Yangın mühimmat depolarına ulaşınca patlamalar başladı ve saat yedi yirmi ikide Norveç kıyılarında sulara gömüldü. Yüzlerce asker, subay ve teknisyenle birlikte. Bu olay planın Oslo ayağını felç etti. Başkente deniz yoluyla ulaşma planı başarısız olmuştu. Ancak harekat tek bir yoldan yürümüyordu. Aynı saatlerde hava birlikleri devreye alındı. Oslo yakınlarındaki Fornebu havaalanı sabaha karşı ilk hava dalgasının hedefi oldu. Norveç'in bu alanda savunma kapasitesi yetersizdi. Radar sistemleri yoktu, savaş uçakları az sayıdaydı ve bu uçakların büyük kısmı merkezden uzaktı. Havaalanı Almanlar tarafından kısa sürede kontrol altına alındı. Sabah saatleri ilerledikçe Oslo'da panik büyüyordu. Hükümet yetkilileri şaşkındı. Henüz kimse saldırının tam kapsamını bilmiyor, olayları ayrı ayrı krizler olarak değerlendiriyordu. Kral Hakon ve kabine üyeleri kısa sürede şehirden tahliye edilerek iç bölgelere yönlendirildi. Bu karar Norveç'in direniş iradesinin koruması adına kritik bir dönüm noktası oldu.
Oslo düştü ancak hükümet düşmedi ve bu Almanların hesap etmediği bir direnişin başlangıcı oldu. Ancak sadece Oslo değildi. Aynı saatlerde Norveç'in dört bir yanından başka şehirlerde sessizliğini kaybediyordu. Limanlara yaklaşan gemiler savunması zayıf kıyı hatlarını geçerek ilerliyordu. Bazı bölgelerde sis ve iletişim eksikliği Alman birliklerine avantaj sağlıyordu. Kıyı bataryaları ya yanlış bilgilendirdi ya da zamanında emir alamadı. Kimi limanlara dirençsiz girildi, kimi yerlerde ise küçük savunma hatları kuruldu. Her durumda o gün Norveç'in denizleri artık tarafsız değildi. dokuz Nisan sabahı yalnızca fiili işgalin günü değildi. Aynı zamanda psikolojik bir yıkımın başlangıcıydı. Norveç yönetimi başkentten ayrılmış, hükümet merkezden uzaklaşmış, halk radyo yayınlarından bilgi almaya çalışırken gerçekleri anlamakta zorlanıyordu. Kamu kurumlarında panik başlamıştı ve herkes aynı soruyu soruyordu. Bu saldırı geçici mi yoksa ülke kaybedildi mi? Berlin'de ise sabah saatlerinde gelen ilk raporlar başarının işaretlerini veriyordu. Altı şehir hedef alınmış, hepsinde kontrol büyük ölçüde sağlanmıştı. Ancak Almanlar için asıl endişe bu direnişin halk nezdinde nasıl yankı bulacağıydı. Planın başarısı yalnızca limanların ele geçirilmesiyle değil, Norveç halkının boyun eğmesiyle tamamlanabilirdi. Ancak Oslo'dan kaçan hükümet ilk açıklamada açıkça belirtti. İşgal yasa dışıydı, direniş meşruydu ve Norveç teslim olmayacaktı. Bu açıklama ülkenin dört bir yanında yankılandı. Norveç halkı bir gecede savaşın içine çekilmişti. Tarafsızlık sona ermiş, ülkenin bağımsızlığı tehdit altındaydı. Aynı saatlerde başka bir gelişme daha yaşandı. Oslo'da Alman birliklerinin koruması altında biri radyoya çıkmış ve halkı yeni hükümete itaat etmeye çağırmıştı. Bu kişi Norveçli bir siyasetçi olan Vidkun Quisling'ti. Quisling yıllardır Berlin'le yakın ilişkiler kurmuş ve halkın büyük bir kısmı tarafından güvenilmeyen bir figürdü. dokuz Nisan'ın öğle saatlerinde yaptığı radyo konuşmasında kendisini başbakan ilan etti ve hükümetin işlevini yitirdiğini, kendisinin düzen sağlamak üzere göreve geldiğini duyurdu. Bu darbe girişimi Norveçlilerde büyük bir şaşkınlıkla karşılandı. Quisling'in ne meşru bir yetkisi ne halkta karşılığı vardı. Ancak işgal birliklerinin desteğiyle yaptığı bu çıkış Norveç'in siyasi yapısını felce uğratabilirdi. Tam da bu noktada karar verilmesi gerekiyordu. Ya teslim olunacak ve Quisling gibi işbirlikçiler ülkeyi içeriden teslim alacaktı ya da risk alınacak ve direniş başlatılacaktı. Kral Hakon kabinesiyle birlikte bu ikilem karşısında uzun bir toplantı yaptı. Berlin'den gelen talepler masaya kondu, Quisling'in duyurusu dikkatle analiz edildi, kabinenin bazı üyeleri daha fazla kan dökülmemesi adına uzlaşmanın düşünülmesi gerektiğini söyledi. Kral Hakon ise eğer hükümet böyle bir öneriyi kabul etmeyi düşünürse ben bunu onaylamam ve bu karar benim kişisel sorumluluğum altında alınacaksa tahttan çekilmeyi tercih ederim. Kral Hakon'un bu sözleri yalnızca bir ret değil, ülkeye bir önderlik çağrısıydı.
Kralın bu duruşu sayesinde hükümet kararını verdi. Norveç teslim olmayacak, işgale direnecekti. Bu karar kısa sürede Norveç halkına duyuruldu. Radyo istasyonlarından yapılan açıklamalarda halktan sakin olmaları, paniğe kapılmamaları ancak ülkelerin özgürlüğü için direniş göstermeleri istendi. Dağ köylerinde, kasaba meydanlarında, şehir kenarlarında insanlar toplanmaya başladı. Ordudan bağımsız gönüllü milisler kurulmaya başlandı. Bu sırada İngiltere uzun süredir beklettiği müdahale kararını nihayet uygulamaya koydu. Narvik'in kaybı yalnızca Norveç için değil, Britanya için de stratejik bir darbe anlamına geliyordu. Demir cevheri hattının düşmesi Alman savaş kapasitesini güçlendirecek ve Kuzey Denizi'ndeki hakimiyetini arttıracaktı. Bu yüzden İngiliz donanması Norveç'in kuzey kıyılarına doğru harekete geçti. Fransız birlikleriyle birlikte birleşik bir kuvvet oluşturuldu. Bu, müttefiklerin İkinci Dünya Savaşı'na ilk doğrudan kara müdahalesiydi. on üç Nisan bin dokuz yüz kırk sabahı İngiliz Kraliyet Donanması Narvik Limanı'na ulaştı. Alman kontrolündeki limana karşı büyük bir deniz taarruzu başladı. Gemiler birbirine ateş açtı, fiyortlarda saklanan torpidolar peş peşe patladı. Norveç sularında ikinci kez büyük bir savaş yaşanıyordu. Bu sefer saldıran taraf müttefiklerdi ve Alman donanması büyük kayıplar verdi. Narvik'te konuşlu on Alman gemisinin tamamı batırıldı ya da kullanılamaz hale geldi. Ancak bu zafer limanın ele geçirildiği anlamına gelmiyordu. Çünkü şehir dağlardan indirilen Alman birlikleri tarafından hala tutuluyordu. Norveçli askerlerle birlikte dağ geçitlerinden gelen İngiliz ve Fransız taburları kar altında savaşmaya başladı. Bu modern tarihin en zor koşullarında yapılan çatışmalardan biriydi. Termometreler sıfırın altını gösterirken askerler buzla kaplı siperlerde mevzi tutuyor, saldırılar çoğu zaman kayaklarla yapılıyordu. Lojistik neredeyse imkansızdı. Narvik Savaşı yalnızca fiziksel bir çatışma değil, aynı zamanda bir zaman mücadelesiydi. Müttefikler her gün gecikiyor, Berlin her geçen saat yeni birlikler gönderiyordu ve en kritik hata geldi. Müttefikler Norveç'in genel stratejisine dair ortak bir planlama yapmamıştı. Oslo'nun düşmesiyle birlikte merkeze yakın bölgelerde savaş zayıflamış, Quisling hükümeti bazı bölgelerdeki yönetimi fiilen ele geçirmişti. Bu durum Narvik gibi uzak cephelerde askeri başarıların siyasi etkisini azaltıyordu. Ancak bu gerçek Narvik'te savaşan askerlerin kararlılığını etkilemedi. Şehrin çevresindeki tepelerde Norveçli gençler ellerinde eski tüfeklerle direnişe katıldı. İngiliz birlikleri kayıplar verse de moral üstünlüğünü korudu. Fransız lejyonerleri bölgedeki en zorlu tepeleri savundu ve Mayıs ayının ortasında Narvik yeniden Norveçlilerin eline geçti.
Bu, savaşın ilk büyük zaferlerinden biriydi ve yalnızca askeri değil, moral bir anlamda taşıyordu. Ancak bu zafer uzun sürmeyecekti. Çünkü Avrupa'nın batı cephesi Norveç'in kuzeyinden çok daha büyük bir fırtınaya hazırlanıyordu. Ve birkaç gün sonra Avrupa'nın batı sınırlarında yeni bir fırtına patladı. on Mayıs bin dokuz yüz kırkta Almanya, Fransa ve Benelux ülkelerine büyük bir saldırı başlattı. Hollanda günler içinde çöktü, Belçika kısa sürede teslim oldu, Fransa hattı çözüldü. Bu durum Norveç'in kaderini mühürledi. İngiltere, Norveç'in kuzeyine gönderdiği birlikleri geri çağırma kararı aldı. Kraliyet donanmasına bağlı gemiler Narvik'te ve çevresindeki kıyı bölgelerinde konuşlanmış birlikleri tahliye etmeye başladı. Fransızlar da aynı şekilde geri çekilmeye başladı. Bu sırada Berlin yönetimi hızla harekete geçti. Kuzeyde açılan boşluğu fark eden Alman birlikleri Narvik ve çevresine yeni birlikler gönderdi ve hava saldırıları yeniden başladı. Yollar, geçitler ve limanlar bombalandı. Norveç ordusu yeniden savunma pozisyonuna çekildi. Ancak bu defa arkalarında yardım edecek bir filo, üstlerine silah taşıyacak bir uçak ya da çıkarma yapacak bir müttefik yoktu. Bu nedenle yedi Haziran bin dokuz yüz kırk tarihinde Kral Hakon ve hükümet üyeleri küçük bir İngiliz destroyeri ile Norveç'ten ayrıldı. Londra'ya ulaşan Norveç hükümeti burada sürgün hükümeti olarak faaliyet gösterecek, savaş boyunca diplomatik ve direnişin liderliğini üstlenecekti. Ancak ülke fiilen Berlin yönetiminin kontrolüne girmişti. Quisling başkentte kendini meşru hükümetin başı ilan etmiş, sokaklar yabancı askerlerin bot sesleriyle dolmuş, kamu binalarına yeni bayraklar çekilmişti. Ancak ne halk, ne ordu, ne de dağlara çekilen idealistler bu işgali kabullenmemişti. Ülke hala nefes alıyordu. Norveç'in direnişi önce küçük gruplarla başladı. Eski subaylar, öğretmenler, öğrenciler ve memurlar. İlk başta sadece bildiriler dağıtıldı. İşgalci kuvvetlerin propagandasına karşı halkı bilgilendiren el ilanları, yazılı notlar ve gizli gazeteler üretildi. Free Norway, London Radio, Alt for Norge gibi yeraltı yayınları Oslo sokaklarında ve kasaba kıraathanelerinde gizlice okunmaya başlandı. Ardından sabotaj başladı. Demiryolları, köprüler, silah depoları hedef alındı. Alman birliklerinin sevkiyatı sabote edildi, mühimmat trenleri raydan çıkarıldı. Direnişçiler gece çalışıyor, sabahları ise ortadan kayboluyordu. Ancak Gestapo Norveç'teydi. Almanların gizli servisi direnişçilere karşı sert bir baskı politikası başlattı. Binlerce kişi gözaltına alındı, sorgulandı ve işkence gördü. Ev baskınları, okul denetimleri, kitap yasakları sıradanlaştı. Quisling yönetimi ise halktan hiçbir zaman destek görmedi. bin dokuz yüz kırk ikide Almanlar Norveçli öğretmenlere Almanca eğitim vermeye zorladı. Ancak binlerce öğretmen bu emre uymadı. Yüzlercesi tutuklandı, kamplara gönderildi. Aynı yıl kiliselerden de işbirliği istenince dokuz yüze yakın papaz görevini bırakıp protestolara katıldı. Sürgün hükümeti bu direnişi desteklemek için İngiltere üzerinden para, radyo cihazı, mühimmat ve ajanlar gönderdi. Bu gizli destek ağı zamanla Norveç'teki direnişin en büyük gücüne dönüştü. Özellikle bin dokuz yüz kırk üçten sonra direniş daha da organize hale geldi. Norveç'in kıyı kasabaları Alman donanmasına karşı sabotaj operasyonlarıyla çalkalanmaya başladı. Bununla birlikte Norveçli direnişçiler Almanların atom bombası projesinde kullanılan ağır su tesislerine saldırarak savaşın seyrini değiştirecek bir başarıya imza attılar. bin dokuz yüz kırk beşte ise Avrupa'da savaşın son aşaması başladı. Almanya'nın iç bölgelerindeki çatışmalar yoğunlaştı ve sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte Almanya tüm cephelerde koşulsuz teslim oldu. Aynı gün Norveç'teki işgal birlikleri de teslim bayrağı çekti. Oslo'daki Alman garnizonları kontrolü bıraktı. Quisling yönetimi savaşın sona erdiğini resmen ilan etmek zorunda kaldı. Norveç beş yıl süren işgalin ardından özgürlüğüne yeniden kavuşmuştu. Takip eden günlerde Norveç genelinde yönetim yeniden yerli unsurlara devredildi. Sürgündeki Norveç hükümeti Londra'dan Oslo'ya dönüş hazırlıklarını tamamladı. Kral Hakon ve kabinesi yedi Haziran bin dokuz yüz kırk beşte Norveç topraklarına döndü. Ve dönüşün hemen ardından ülke genelinde işbirlikçi yönetimle ilgili soruşturmalar başlatıldı. Quisling tutuklandı ve mahkeme süreci boyunca vatana ihanetten suçlu bulundu, ardından idam edildi. Quisling rejiminde görev almış olan bazı bürokratlar, medya mensupları ve kolluk kuvvetleri de yargılandı. Ve Norveç bin dokuz yüz kırk beşten sonra dünya haritasında tekrar yerini aldı.